Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Tufan. Bugün Rus kızlarla kapışıyorum. Bugün hiç görmediğiniz bir içerikle beraberim. Türk'ün gücünü gösteriyoruz abicim. <laughs> Biz buradayız diyorlar. Mükemmel bir basketbol turnuvasıyla sizlerin karşınızdayım. Ama kimlerle? Erkek erkeğe değil abi. Rusya'dan basketbolcu kızlar geldi. Onlarla beraber. <laughs> Bu ne? İtalyan mı getiriyoruz ama? Yurt dışından gelen arkadaşlarımızla güzel bir maç atacağız. Onlarla şut yarışması 1v1, 3v3, aylek ne varsa artık deneyeceğiz. Bakalım kim kazanacak? Tabii ki de biz kazanacağız. Türklerde öyle kaybetme denen bir şey yok lan kardeşim.
He, Türkler kazanacaklar. Kazanacaklar.
Öyle bir şey yok.
Sen bizi niye davet etmedin?
Nasıl davet etmedin?
Ayıp ediyor, gördün değil mi?
Edecektim de siz beklemediniz ki kardeşim, hemen geldiniz, daldınız
Heyecanlandık.
Çok ayıp, pardon.
içeriye. Biliyorsunuz ki benim İngilizce 0, -5.
Bu yüzden ben varım.
Bir İngilizce bir şey söylesene.
I don't speak thank you.
Hello.
<laughs> Ama sese bak.
Yani.
Hello.
Duymasın abi.
Ondan dolayı. Ben de biliyorum mesela işte how are you from falan gibi şeyler.
How are you from?
Tabii.
I am from good.
Good. Yes.
Yeah.
Amına. Yani o yüzden Serdar'ın İngilizcesi gayet iyi. Ben konuşamayacağım biraz ucubelik olduğundan dolayı.
Oğlum gayet iyi deme.
Serdar bana yardım edecek.
Ben de şaşırırım sonra yorumlarda yazmasınlar.
Ya benden iyi en azından.
Deneyeceğiz. Her şeyi deneyeceğiz.
Kötünün iyisi.
Sabahtan beri
Olmazsa şey yaparız artık ya. Google Translate ya Bekir gibi Speak Rush diye gideriz.
Kanka ne diyorsunuz ya?
Niye oğlum, Moldova'da kızlarla sen öyle
bakacağız bir şekilde.
Sus oğlum, ne kızı?
konuşmadın mı?
Bunlar Rus.
Şimdi karşınızda basketbolcu Ayşe bizlerle beraber. Hello, you are welcome. You are welcome.
Thank you.
Bitti. Bu
Türk selamı yapmak istediğimi söylesene.
He wants the Turkish greeting.
Yes.
Like
Turkish?
Yes.
Turkish greeting like this.
Head, come.
Headband. Tak.
Lan no.
But head?
Ya kardeşim, left, right.
And right.
Ha, okay. This is Turkish greeting.
Greeting.
Ah.
Like that.
Oo, selamünaleyküm kanki, ne haber?
Aleykümselam kanka.
Falan filan.
Okay.
Oo kanki selamünaleyküm ya.
<laughs>
Türkiye'mizin güzelliklerini arkadaşlarımıza öğreteceğiz. Kendini bir tanıtsın bakalım bize. Kimdir, nedir, ne yapar?
Oğlum onu söylersin kanka sen ona.
Ben bilmiyorum ki, ben de bilmiyorum.
Söylersin sen onu. Söylersin.
My name is Aisha Deims. I'm from Russia and I'm playing basketball on amateur level. I am a singer, professional singer, and I do my best. But I don't know Turkish, so whatever.
Placing, placing.
Sing a song.
Whatever, yes.
Think I'm looking for someone better than you. You think I care about rich boys and BMWs? What do I care about pound? If you're not at home, I don't care. I don't care. Get it out of your head. That's my own song.
This is your...
Bravo.
Kendi şarkısıymış.
Your song.
Yes.
Oh kanki.
Oh.
Very good. Very good kanki. Kanki bro.
Means bro. Bro.
Ah, bro.
Kanka bro.
Kanki, kanka.
Kanka.
Yes.
You're my kanka.
Yes kanka.
Kanka.
Kanki bro. What are you doing ya? Hayırdır pardon arkadaşlar. Bir anda şey oldu. İlk önce seninle güzel bir...
First thing first.
Aa bak anlık çeviri. Bravo be kanka.
Yeah. Let me translate you.
Şu öncelikle bir şut yarışmasıyla başlayalım. Bakalım nasıl şut atıyorsun, ne yapacaksın?
This is gonna be a shoot contest. What's gonna go? What's you? Ananı. <laughs> What's you gonna go to shooting?
Şimdi ilk önce kim başlayacak? Bir taş kağıt makas.
Taş kağıt makas yapın.
Ya da şut atın abi. Baskette bir şut olur ya.
Ты подснимешь потом его поставить, просто.
Baba direkt taş kağıt makasla başlayalım ya.
Türk'ün gücü dayı, hayırdır?
Rock, paper, SC Botten'im.
Taş. <laughs>
Rock, paper, SC Botten'im.
What's this?
SC Botten'im. Ya.
It's job, but
Ha.
Yeah, like that.
you say, I do.
Evet, taş, kağıt, SC Botten'im.
Oh, <laughs> sorry, I forgot.
Aa bak öğrendi ama.
<laughs>
Öğrendi, hile yapıyor. Ya cheating ya.
No, okay.
SC Botten'im. SC Botten'im. Beni yendi.
Bitti.
Bir yendi.
Oh, I can.
Okay, okay.
You start first.
No, no.
Yes.
Yes.
You start, yeah.
Oo, seçiyor, o seçiyor.
You start first.
Okay. It's no problem bro.
Yeah, okay.
İzleyiciler anladı mı ne yapacağınızı?
5 şut mu?
Anladılar ya abi. Gideceğiz işte şuradan tek tek şut çekeceğiz.
Tek tek değil. Buradan 5, oradan 5, 5 yapın abi.
5-5 değil abi ya.
Bir tane mi?
Bir tane.
Ne bir tanesi oğlum?
Abi 3 yap en azından be.
3 yap en azından.
3 mü? 3 3.
Hayır.
Tamam 3 yapalım o zaman.
You have really good shot.
Thank you my friend kanka. Hop. Okay, no problem.
Ah be, çok yakındı ya.
No problem. Bak no look. Ay ananı avradını.
Geç geç, hızlı hızlı.
Başaramadık. Allah Allah.
Let's do it, let's do it.
Ne diyorsun lan?
Anladı. Hop. Bu bir.
Oo.
Ne? Hop. Ananı avradı.
Ama havaya giriyorsun. Çok hızlı havaya giriyorsun.
Son bir
Sakin ol ya.
Hop.
atlayacağım.
Zi anam.
Oh, that was close.
Ya böyle bir şey olabilir mi dayı ya?
Oğlum çevirsene, close close diyor, o ne demek?
Çok yakındı demek.
Ha tamam.
Close yakındı diyor. Yakındı oğlum. O kadar da öğrenmiş olman lazım ya.
Kanka yok, speak rush.
Rambo, 2,
Okey, okey, bravo.
<laughs>
Hop.
O.
2, 1.
Ah be Rambo Tufi.
Şimdi bir at.
Rambo!
Yes!
Gel. Do you know Arda Güler?
What's this?
Futbol player.
Oğlum sen niye basketbolcu söylemiyorsun ki?
Hayırdır abi? Alperen Şengün.
Huh?
Ayda NBA player.
Did you know Alpi?
Alper.
Alpi.
Alpi.
Yeah.
He's like, he's from Turkey, right?
Yes.
Yeah, of course.
You're kidding on me or something like that.
No,
No.
No,
we are not kidding with you. Enes Kanter diyor ya.
Alperen Şengün. Kim?
Bu Enes Kanter diyor kanka ya.
Kim dedi onu?
Oğlum ne diyorsun Bekir?
Oğlum içeri aldıracaksın bizi ama.
Sakin ol.
Tövbe tövbe.
Alpi is the Turk, believe me.
Yes, Alperen Şen.
no, no, no.
Bro ya.
Bro, Turkish Power yani.
Kanka son
Hop.
Hey!
Oo, kaç oldu ki saymadık ki.
12'de 3, 12'de 3.
2, 1.
12'de 3, okey ama.
12'de 3 mü?
Evet.
Gayet iyi kanka. Zink.
Nice.
Hey!
13'te 4.
Ah be ah.
Başında soğuk varmış.
Son kanka.
Okey. Okey.
14'te 4.
Zink. Ay ananı avradını ya.
15'te 4.
Böyle bir şey olabilir mi kardeşim? 5 mi 4 mü oldu yani?
4. Evet.
12'de 4. Bakalım neler yapacak.
15'te 4.
I'm not sure right now. I'm scared. He's so good.
Come on Ayşe.
No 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 bro ya.
Wow.
Hadi hadi.
Ne oluyor? Hadi hadi.
Ow!
Olur olur yap lan.
Oh no! I hate this point.
Gel ha.
O noktadan nefret ediyormuş. O yüzden şimdi daha iyi atacak.
Ayşe, Ayşe, Ayşe.
Oh shit.
Oğlum koşsana, yardım etsene.
Ben yapınca olmadı kanka, işe yarıyor.
Yeah, I need more support, you know?
Daha fazla desteğe ihtiyacım var diyor.
4'te 1.
Okey, Ayşe.
Oo.
5'te 2.
Ayşe, Ayşe. Oğlum atıyor bu,
Oo.
6'da 3.
atıyor.
Seni yenecek ki az kaldı.
Kaç oldu?
6'da 3.
3. 3 mü?
3,
Oğlum saymasak mı lan bu eli?
Oh, I was close.
Okey. Okey.
7'de 3.
Bak şimdi her yerini değiştirdim. <laughs> Taktik bunlar, taktik.
No, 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 no!
Benim desteğin nerede diyor.
Destekleyin!
Bravo be.
O.
Oh!
Çok güzel. Bravo.
11'de 4.
Yes.
Şimdi hiç atamazsa berabere kalıyoruz ama.
Lan yendi yendi
Öyle bir şey yok kanka, yendi bitti bile.
Oğlum 4 oldu.
yendi.
No.
Yendi yendi
5 mi oldu?
5 5.
yendi.
Yeah.
You are already won.
Oh, shit.
Aa.
He.
Oh, sorry, Kanki.
He. You are very good.
<laughs> Yaptığını
Bu ısınmaydı dedi bu arada.
Ben daha terlemedim bile. Arkadaşlar şimdi 1v1'imize başlıyoruz. Bakalım kim kime dönüyor.
Neydi?
Abi bilerek yapmıyorum, bilmiyorum bunu kullanmayı.
Bak, no foul, no foul. Oh, oh, oh.
No.
Bak gaza geldi.
Yüzü. Al bunu, al bunu. Bir maçı al. Ay. Rebound. Oh, oh, oh.
Oh, God!
Aslanım.
Yes.
Oh. Oh shit. 3.
Bu iş böyle yapılır.
Baba.
You have 3.
Yes.
I have 0.
Bekle ananı s**eyim dedi az önce, duydun.
Bakalım neler olacak.
Suka блядь.
Ne dedi?
Oh!
Oğlum bu ne yapıyor lan? İntikam alıyor.
Bas oğlum. Çık.
Hayır.
Lan. Atamadım. Al reboundını bana. Reboundını al. Oy. Hadi be.
Ah. Yok yok tamam.
Oh, help me. Help me, please.
Ne yapıyorsun lan? O ne lan? O ne lan?
Ananı sikeyim.
Ne yapıyor lan bu?
Hareket etsem steps olacaktı. O yüzden denedim.
Oh my god.
It's gonna be long <laughs> challenge.
Diyor ki çok uzun bir challenge oluyor. Ah be. Ah be kapıyı. Hadi lan. Oğlum gel şunu.
Başaracağım.
Oh shit.
Çemberden. Oh, nice! Just one point, right?
Ha?
Lan lan lan.
Bu sayılmaz ama adam sevinç yapıyor abla ya.
Okay,
3, 4.
4, yeah.
no problem, no problem.
3'e 4. Yeniyorsun Tufi'ye. Bir tane at, içeri gir, at, bitir şunu. Oy. Oy. Hadi be, yapma oğlum ya. You're gonna win.
Сука.
Kendine gel oğlum, hadi git göster ona.
I'm dying too.
Hadi lan.
Yes.
Hop. Oh, Tufi. <laughs>
Yaşadığım hayat çok zor, yarınımı bilemem.
Kanka. <laughs> Kanki.
Kanki. Eyvallah, eyvallah. You are king ya. Vallahi.
Yenildin kanka. Yine 2-0 sikildin yani. Ben sana söyleyeyim. Erkeksin. Güçlü olman lazım. İt onu döv dedim sana.
Ben öldüm. Yemin ediyorum nefesim kesildi benim. Böyle bir şey yok.
Ne yapacağız?
Aylık.
Aylık mı?
Aylık baba.
We can play one more.
No, <laughs> one more diyor.
I am die ya.
We are gonna teach you a Turkish game, okay?
Turkish game?
Turkish basketball game.
Yes.
Okay.
Evet arkadaşlar, şimdi aylık oynamaya başlıyoruz. Bu bazı mahallelerde işte yıldız, bazılarında 36 mı 33 mü 52 mi ne?
Doğurtmaca da vardı dayı.
Ya bir daha odur mesela anne, baba, teyze, yiyen diye böyle çıkartıyorduk ya. O oyun.
Onun yıldız ama kanka o. Baskette annem anne yok yani.
Aylık kardeşim, aylık. Aylıktır, bunun olayı aylıktır. Ama şu şekilde oynatacağım. Abi ilk önce 10 puan olan kazansın. Evet arkadaşlar, bu arada bu videoyu beğendiyseniz videoyu beğenip kanala abone olup yorumlarda da belirtmeyi unutmayın. Okey.
Lower like.
Seviyorum sizi.
Okay, başladık.
Oh.
Sıra kimde? Sıra kimde?
<laughs> No!
Evet. Bu arada
You have 1 point?
Yeah,
3 3.
yes.
one point and here.
3 3. Hayır 3'ten.
Yes.
Üçten mi atıyorsun?
How much points you need to have?
Oo. 10 points, you're gonna win. O sende. Kaçırma be kanka. Yes, tamam.
Bende mi?
Sende. Eksi bir.
Oh God!
Oh. Minus 1 2. <laughs> You are minus 1 2.
You have -1. Короче, если пропустил один bounce, если раз он ударился, ты пропустила, то у тебя 0. Ой, -1.
Tutamıyorum.
Oh!
O airball.
Airball minus 1 2.
Ne oldu bana abi, ben anlamadım ya.
Oh.
One.
Abi ben bugün yemin ediyorum bütün basketbol yeteneklerimi, her şeyimi kaybetmişim, böyle bir şey yok.
Yes, here. Oh!
One. Just one.
One, two.
Yeah.
I have two. Стой.
Ben de Sedo.
Atamadım ama.
Okey. Ayağından ne yapalım?
Да.
Açıl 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 açıl.
Oh. Your turn. Oh!
Oğlum attığını sokuyor, yemin ediyorum böyle bir şey yok ya.
Aga professional, professional.
No, I'm not professional. No! I have minus or...
Ah! Aa, bunu atayım geçeyim.
Dur.
Kendine
Kanka ben bunu bilmiyorum bak. Ben bunu bilmiyorum.
No, you 4?
Yes.
Me, ma, it's in Russian. Me, ma, you're gonna miss it.
Me, what?
You're gonna miss it.
Mimar Sinan diyor.
Like me, ma, me, ma.
Ha öyle.
Mimar Sinan, Mimar.
Ha. Atamaz ki.
Ama yuh.
Oh be. -1. Aa, ben -1'e çıktım. Anasını satayım ya. Başaramıyorum dayı, başaramıyorum.
4, you are 4.
5.
Sen elit kızsın, ben fena. Sarışın dedi, ben çok fena. Dedim ki ben senden fena. Fena fena fena.
Hepsini yendi kız.
Yendi mi?
Her şeyi yendi kanka.
Winner.
Yendi.
Bravo be, bravo. You are very good. Geldi.
I have last challenge for you.
What?
Senin için son bir tane challenge'ım var.
He is dying already, right?
Okay.
We have two hoops.
Ne?
İki saha yapacakmışız. Just 1v1, 1v1.
Yes, yes.
Başlıyoruz.
Okey oğlum, ne oldu lan oğlum?
Abi bak.
Kanka servis atacak, servis.
Bu kadar rezil olduğumu hatırlamıyorum.
Servis.
Bak şu an gerçekten tryhard Rambo Tufan'ı göreceksiniz.
His hands, what's his hands?
Ye ye ye.
Yes, yes.
Yes.
Kanka koş ve driblingle yap. Al.
Evet, evet, sakin ol.
Dribbling.
Bir adım geri. Yeah.
Kanka bunu kaçırırsan malsın. Yeah! Two point.
Lan!
Yapamadım. Al rebound'ı koş.
Hadi, hadi Tufan'ım, hadi.
Güzel. Oy! Oy! Kerim Abdülcabbar. <laughs> Geri zekalı. Ruh çalıcı.
Sen kimsin amına koyayım?
Okey okey. Aa! Cheating cheating.
Oo. Doesn't matter ya.
Aa! Sol. Devam. Oha. Koş kanka koş.
Koş, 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 koş.
Fuck yedi, fuck yedi. Fuck yedi, fuck yedi.
Hadi.
Ya.
Damn.
Rebound'ı da alıyor bak bak. Ya rebound verme bari kardeşim.
Kanka. Oh,
Ya rebound'a koş bari ya. Oo, koş koş sadece koş.
koş, koş.
Koş.
Öldür onu. Damn.
Yeah. Çekti. Ayşe.
Oğlum bunu yersin sen, yersin ya.
Ye bunu, ye bunu.
Kanka Sedo'yla yok ederim biz. Bak.
Bak, bak.
Kanki!
Umurumda bile değil kanki. Oo, damn.
Oo, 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 oo. Yok artık. Bitir şu işi. Hop.
Aa.
Oha.
Attın attın.
Oo. Rebound al, rebound al, devam, devam, devam.
Yok ki. Yok ki. Hadi Tufan'ım.
Kanka yenilmek yok. Savaşçısın sen. Ya atacağın yeri.
Koşmaya dermanım yok.
Rebound al, koş. Koş, koş. Koş.
Attın.
Koşmuyor kanka, koşmuyor, koşmuyor.
Smaç basıyor adam.
Niye tabii?
Attı mı?
Aha 9-9. Ha 8.
Last last. Last airball. Airball. I can say that.
Eat that fucking shit.
Hadi Rambo. Kanka bir tane challenge kazanıyorsun şu anda, hadi. Gözlerinin içine bakıyor seni kanka. İt onu it, gücünü kullan. Hadi yapma şunu ya.
Fazla kullandı.
Lan yenilgiye doyamadın geri zekalı, yeter ya.
Hayır. Yardım edin. Hayır.
İnfaz.
Allah'ım yarabbim. Kanki.
Thank you.
You are very good. Thank you.
Oh my god, I feel it.
Bayılacağım ya. Vallahi böyle bir şey yok. Yani güzeldi. Ben bayağı eğlendim. Siz eğlenmişsinizdir ya umarım ya.
Oğlum çok güzeldi lan, manyak mısın?
Bayağı iyiydi de hayatım kaydı şu an yani. Anlamadım ama illaki düzeleceğiz. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Bu tarz videoların devamını istiyorsanız kanala like atıp abone olup aynı zamanda da yorumlarda da belirtmeyi unutmayın. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun kardeş. Paka paka. Paka paka.
Allahümme salli ala seyyidina.